Merhabalar. Bu çalışmamızda kasık yumruk tekniğine karşı, tekmesine karşı dört yöne çıkacağız. Daha önce olduğu gibi sağ kasık tekmesinin dışına, sağ kasık tekmesinin içine, sol kasık tekmesinin dışına, sol kasık tekmesinin içine girerek. Dış kısmını, sağın dışını, solun dışını ben yapacağım. İki şeyi sizler de yapmış olacaksınız. Dört yön ama muhakkak çalışmalısınız. 18 dakika ön çalışma yaptıktan sonra kasık tekmelerimizi çalıştıralım. 100 adet. Çengel yumruk 100, 1, 2, 3, 4, 5, 100 adet, 100'er adet çalıştık. Sağ kasık tekmesi geliyor. Dışarı çıktım. Kasık tekmemle çektim. Pardon. Çengel yumruğuma çektim. 1, 2, 3, 4, 5, ön tekme. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sağ kasık tekmesi geliyor tekrar. Dışarı çıktım. Çengel yumruğumla aldım. 1, 2, 3, 4, kasık tekmesi 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 3 low kick. Kasık tekmesi geliyor. Çengel yumruğunu aldım. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yan tekme 4. Çektim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 5. Diz. Kas tekmesi duruyor. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Çengel tekme. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sol ayakla geliyor. Sol dışa çıkacağım. Kendi sağıma.
Geldi. Çengel yumruğumu aldım. 1, 2, 3, 4. Ön tekme 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kasık tekmesi. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 3 low kick. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 4 yan tekme. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Diz. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Çengel tekme. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 18 dakika ön çalışmamızı yaptık. Bunları yaptık. Bu da bir 2 dakika sürmüştür. 10 dakika bu çalışmamızı yapalım. 4 yöne ama 10 dakikada geçmişten bir çalışmamızı takip edelim. Ve kültür fizik, şınav mekikle, güç geliştirmeyle çalışmamızı 45 dakikalık bir çalışmamızı bitirelim derken şunu da hatırlatmak istiyorum. Karambit çevirme videomuza bakarsanız kanalımızda karambit çevirme isimli videomuzda karambitin ne olduğu, kökeni nedir, tarımsal bir alettir. Güneydoğu Asya ülkelerinde uygulanan bir tarımsal alettir. Ve nasıl kullanıldığı ön çalışmayı orada izah etmiştim. Ondan da faydalanırsanız onu da çalışmalarınızın arkasına veya çalışmalarınız hariç bir zamanda el becerinizi geliştirmek için yaparsanız faydasını göreceksinizdir. Karambit el becerisini geliştirmek için muazzam bir alettir. 50 sağ, 50 sol demiştim orada.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Orada belirttim. Bu çalışmayla bu onluyu 20-30 kere yapabilirsiniz. 10 dakika, 20 dakika istediğiniz zaman şey yapabilirsiniz. Bu sizin ne kadar çalışırsanız size faydası olacak. El becerinizi, el ataklığınızı, el reflekslerinizi geliştirir. Faydalı bir alettir. Kolay gelsin, iyi çalışmalar.